Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Erdoğan'ın Diyarbakır ziyareti sırasında Serok Erdoğan şeklinde Kürtçe selamlamasını MHP lideri Bahçeli'ye sordu. Hala aday belli mi, karar net mi diye de ekledi.
Diyarbakır'dan ben de sizleri Kürtçe selamlamak istiyorum. Serok Erdoğan.
Diyarbakır'da ilk oyum Erdoğan'a, ilk oyum AKP'ye programına katılan AKP Genel Başkanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı genç bir kadın kürsüden böyle selamladı. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu daha önce kendisine Serok Ahmet ifadeleri üzerinden tepki gösteren Cumhur İttifakı ortağı MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye yönelik sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Bahçeli'ye seslenen Davutoğlu, Diyarbakır'da atılan Serok Erdoğan sloganlarını duydunuz mu? Biz gurur duyarız ama siz sevmezsiniz bu ifadeyi. O yüzden sormak istedim, hala aday belli, karar net mi? Dedi. MHP Genel Başkanı Bahçeli sık sık Davutoğlu'na yönelik kullanılan Serok ifadesini eleştiri konusu yapıyor.
Zillet İttifakı'nın iflah olmaz üyesi Serok Ahmet'in.
Davutoğlu ise Bahçeli'nin bu eleştirilerine çektiği bir video mesajla yanıt vermişti.
Antalya'da Yörük Ahmet diye karşılanan birinin bundan birkaç gün önce Diyarbakır Ergani'de Serok Ahmet diye gür bir sesle karşılanmasından rahatsızsınız. Serok Ahmet ifadesiyle bana yüklenirken aslında başka yerlere de mesaj veriyor.